Şimdi aslında bu yeni transferlerle birlikte Bakambu'ya da değinmek istiyorum. Çünkü Icardi'nin bir rahatsızlığı vardı ki Bayern Münih maçında da iğnelerle, Yener İnce'nin dediği gibi anesteziyle <laughs> neredeyse oynadı. O hırsı mücadelesini biz zaten biliyoruz. Her seferinde de sahaya yansıtıyor ama tabii ki belli noktalarda risk edilmemesi de gerekiyor. Çünkü daha hem kulvarlar uzun hem de önlerinde çok maç var Galatasaray'ın. Icardi'ye de ihtiyacı var. Bu noktada Icardi'nin Rizespor maçında oynayacağı konusunda sana sormak istiyorum. Oynayacak mı sence, oynamayacak mı? Durumuna göre tabii ki belli olacaktır ama eğer Icardi oynamazsa bu senaryoda sen kimi bekliyorsun? Çünkü Bakambu'nun da o noktada tam hazır olmadığını görebiliyoruz zaman zaman ve bir deplasman maçı da olacak. Her ne kadar Şampiyonlar Ligi önemli olsa da biz ligde de Galatasaray'ın mücadelesini görüyoruz. Sence Icardi konusunda ve hücum attığı noktasında Okan Buruk'un nasıl bir tercih olacak?
Icardi'nin olmadığı senaryoda Okan Hoca'nın birinci tercihi Barış Alper gibi gözüküyor. Çünkü mesela Bayern Münih maçı öncesinde de son taktik antrenmanda o gün Icardi çıkamamıştı idmana. Barış Alper'i koymuştu uca. Hatta sen de biliyorsun işte yani takım ısınırken Icardi'ye bir şey olursa, ısınmada bir ağrı hissederse diye 12 kişi az takım ısındı. Yani Barış Alper de o ekibin içerisindeydi. Icardi'nin olmadığı senaryolarda birinci tercih Barış Alper olacak gibi gözüküyor. Yani Bakambu için de şöyle bir durum var. Yani bunu zaman zaman tekrarlıyoruz. İşte kaleciler ve forvetler için ritim bulabilmek çok önemli. Forvetlerde bir de ekstradan yani bir gol bulması gerekiyor Bakambu'nun. Yani Beşiktaş maçındaki performansı kötüydü. Hatta yani Galatasaray adına işleri zora sokabilecek bir performanstı. Çünkü oyunu artık biraz daha durdurması, tempoyu düşürmesi, en azından topu rakip yarı sahada tutması gereken anlarda çok acele tercihler yaptı Bakambu. Bunun da sebebi bir an önce kendini göstermek. Yani bir gol atayım ve rahatlayayım artık. Yani bir gol atayım, hem kendimi kanıtlayayım hem ben rahatlayayım düşüncesi biraz hataya zorladı. Bakalım yani şu an Bakambu'dan istenilen katkı alınamıyor ama bu konuda yani Galatasaray adına dediğim gibi çok sıkıntılı bir durum yok. Çünkü Barış Alper Yılmaz'ın da forvet performansı gayet iyi. Özellikle deplasman maçlarında önemli katkı verebiliyor. Bu arada yani Icardi oynamayacak diye de bir şey yok. Henüz bu konuda bir karar vermiş değil Okan Hoca. Rize maçında biraz rotasyon bekliyorum açıkçası ben. Çünkü üst üste hem derbi oynandı. Yani Bayern Münih maçı çok görkemli bir maç olduğu için derbiyi unuttuk. Çok üstünde durmuyoruz. Ama geçen hafta da cumartesi günü Galatasaray bir derbi maçı oynadı. Öyle ya da böyle. Hafta içinde Bayern Münih maçı, iki tane çok yüksek tempoda maç. Biraz yorgunluk var milli ara dönüşünde ve belli başlı mevkilerde yani böyle bir 4 oyuncu, 5 oyunculuk falan bir rotasyon bekliyorum açıkçası ben. Mertens'in 11'de olmasını bekliyorum Rizespor maçında.
Burada Bayern Münih maçında erken oyuna girdi. 53'te falan girmişti yanılmıyorsam. Bu Rize deplasmanında 11'de olacak gibi. İşte yine belli noktalarda rotasyon göreceğiz. Çünkü oyuncular gerçekten çok yoğun tempoda iki maç oynadı. Biraz yani keşke yapılabilse, şu anki durumda çok mümkün gözükmüyor ama Torreira ile Boey'i de arada rotasyona sokmak gerekiyor. Ama çok alternatifleri yok. Yani bence devre arasından bahsederken yani bir Torreira'yı en azından zaman zaman dinlendirebilecek seviyede bir oyuncu transferi gerekiyor gibi gözüküyor Galatasaray'da.
Hazır sen de girizgahını yapmışken devre arası transfer döneminde şu anda tam anlamıyla Galatasaray'ı izleyebiliyoruz. Analiz etmek için yeterli maç sayısına da ulaştığını düşünüyorum Okan Hoca'nın ve teknik ekibin. Sen neler bekliyorsun Galatasaray'da devre arası transferi için?
Ya açıkçası sezon başında zaten Galatasaray çok alternatifli bir kadro kurdu. Orta saha konusunda beklentiler tam karşılandı mı? Yani şu an oynayan kadroyu gördüğümüz zaman karşılandı demek çok mümkün değil. Çünkü geçen seneki üçlü, yani geçen sene kadroda olan üçlüyle Galatasaray bütün büyük maçlara çıkıyor. Torreira zaten eldeki oyuncuydu. Kerem Zaha'dan dolayı biraz mevkisini değiştirmek durumunda kaldı. 10 numara pozisyonunda gibi oynuyor. Yanına da Kaan'ı ekledi Okan Hoca. Böyle bir çözüm buldu. Yani biz geçen sene sonunda daha lig bitmeden hep şunu konuşuyorduk. Galatasaray'ın bir orta saha transferine ihtiyacı var. Buraya bir transfer gerekiyor diye. Galatasaray oraya 2-3 tane oyuncu aldı aslında. Kerem'i aldı, Ndombele'yi aldı ama henüz istenilen seviyede performans da alamadı. Belki de Okan Hoca'nın kafasındaki profile de çok uymadı bu oyuncular. Ki zaman zaman bunu da konuşmuştuk. O yüzden her ne kadar orada da kağıt üstünde alternatif bir durum gözükse de en azından mesela Torreira'yı yedekleyebilecek bir oyuncuya kesinlikle ihtiyaç var Galatasaray'da. İyi bir 8 numara direkt olarak 11'de oynayacak bir orta saha oyuncusu alınır mı? Açıkçası bu biraz bence Oliveira'nın durumuna bağlı olarak değişebilir. Çünkü yani Oliveira'yı kadroda tutup üstüne bir tane daha artık orta saha oyuncusu almak biraz lüks olabilir. Hem mali açıdan hem de kadroyu idare etme açısından. Onun dışında da çok fazla bölgeye bence ihtiyaç yok Galatasaray'da zaten transfere.
10 numarayla 8 numarayı soruyor izleyicilerimiz. O bölgede sen tercih olarak kimleri görürsün? Yani transfer olarak bir hamle bekliyor musun oraya?
Ya 10 numara için olacağını düşünmüyorum şu anki durumda. Zaten var yani kadroda şu anda mesela Hakim Ziyech'i daha göremedik. Hakim Ziyech kadroya katıldığında ki yani birkaç maç oynadı. Oralarda 10 numarada izledik onu. Yine sağlık durumuna fiziksel olarak hazır hale gelirse 10 numara olarak kullanılabilir. Dediğim gibi yani Oliveira ayrılırsa belki bir 8 numara transferi olabilir ama onun dışında Galatasaray kadrosu şu anda iyi gözüküyor. Yani ben dediğim gibi çok böyle ekstra bir transfere ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum.
Icardi ile alakalı sakatlığı ne durumda diye sormuşlar. Son olarak artık ona da değinelim. Daha sonrasında bir Rizespor muhtemel 11'ini de verip yayınımızı noktalayalım istersen.
Icardi ile ilgili şu, yani normal şartlarda hep bunu söyledik. Bu arada yine mütevazı olmayacağım <laughs> bu konuda. Kulüp açıklamayı yaptı sakatlığı ile ilgili. Yanılmıyorsam 5 dakika sonrasında şunu söyledim. Icardi Bayern Münih maçında iğneyle oynayabilir. Şu yüzden mütevazı olmayacağım diyeceğim. Çünkü o gün itibariyle o açıklama yapıldığında herkes şunu diyordu. Yani bir ay uzak kalır, en az 2 hafta oynamaz falan filan diye. Çok net bir şekilde bunu bir tahmin olarak değil tabii ki yani. Uzmanlara sorup durumu öğrenip o şekilde ifade ettik ki öyle de oldu zaten. Zaten bu işin uzmanları bunu öngörebiliyorlardı. Onlardan aldığımız bilgiyi paylaştık. Burada yani övünülecek bir şey de yok. Böyle baktım, anladım gözümle <laughs> ben teşhis ettim diye bir şey değil. İşin uzmanları bu konuyu söylüyordu. O zaman şunu da ifade etmiştim. Yani bana söylenen şuydu. Bu böyle kastaki zorlanma gibi falan bir sakatlık olmadığı için çok nüksedecek bir şey olmaz. Ama zaten sıkıntı şuydu. Yani eğer oynamasaydı Icardi, yoğun bir ağrı var. Ağrılara dayanamadığı için oynamama durumu olabilirdi. Maçta bir ağrı kesici yapıldı. Hatta 2 iğne yapılmış maç günü Icardi'ye. Önce öğle saatlerinde, sonra yine maç öncesi bir tane daha. O yüzden maçta tabii ki bu ağrıları çok hissetmedi. Ben yani performansını da evet bazı noktalarda %100'ünü göremedik ama beklediğimden daha iyi bir Icardi gördüm açıkçası. Yani iğneyle oynayan bir oyuncuya göre fiziksel olarak da daha iyiydi. İşte stat'tan çıkarken de hep birlikte gördük. Herhangi bir sekmesi, yani böyle bir aksaması falan gibi bir durumu da söz konusu değildi. Normal dimdik çıktı yürüdü. Sonrasında tabii ki ağrıları olmuştur. Hep onu söylüyorlardı çünkü iğnenin etkisi geçince eve gittiğinde biraz ağrılı bir süreç olabilir diye. Ama şu an yani sakatlığı kötüye gitti. Ne bileyim o maçta oynadı, zorladı falan gibi bir durum söz konusu değil. Sadece önlem amaçlı olarak yani biraz Icardi'yi dinlendirmek düşüncesiyle Rizespor maçında oynatılmayabilir. Ama Icardi de hep sahada olmak isteyen bir oyuncu. Yani burada şunu bugünden diyemem. Yani Icardi Rize maçında olmayacak. İşte Barış Alper'le başlar falan gibi bir şey bugünden diyebilmem mümkün değil. Sakatlığıyla ilgili o açıdan yeni bir durum yok. Yani kötüye de gitmedi. Sadece dinlenmediği için belki şu anda daha iyi bir durumda olabilirdi ama herhangi bir problemi yok şu anda.
Peki o zaman sana çok teşekkür edelim aktardığım bilgi ve yorumlar için. Zaten Rizespor maçına da biraz daha olduğu için muhtemelen şu anda muhtemel 11'i vermek çok da doğru olmaz. Biraz daha antrenman gözükmesi gerekiyor. İzleyicilerimize de teşekkür edelim. Yayınımızı beğenerek onlar da bize katkıda bulunabilirler. Bugün sevgili Emre Kaplan'la birlikte Galatasaray'daki gelişmeleri aktarmaya çalıştık. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.